Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ise sizlerle mögen modalverbini işleyeceğiz. Mögen sevmek anlamına gelen bir Modalverbdir. Daha önce biz modalverblerden sadece können'i gördük. Bundan sonraki derslerde birkaç tane daha modalverb göreceğiz. Arkadaşlar, modalverb kip belirtici demektir. Modalverbler kendisi dışında ikinci bir fiile ihtiyaç duyarlar. Biz können'i söylediğimiz zaman da bunu söyledik. Bakın können'i anlattığımız zaman da bunu söyledik. Şimdi modalverbler ikinci bir fiile ihtiyaç duyarlar. Ve bu duydukları ikinci fiil cümle sonunda mastar olarak kullanılır. Bütün modalverblerde kurallar aynıdır. Şimdi arkadaşlar modalverbler biraz düzensiz fiillere benzerler. Ama modalverbler ich'te de değişime uğrar. Ich, du, er, sie, es'te tamamen değişime uğrarlar aslında. Düzensiz fiillerde de ne vardı? Du, er, sie, es'te ufak bir değişiklik vardı. Ama modalverblerde ich, du, er, sie, es'te tamamen bir değişme vardı. Modalverblerin çekimlenişini mutlaka ezberlememiz gerekir. Arkadaşlar bakın daha önce können'i gördük. Können bir Modalverbtir. Şimdi ise mögen'i görüyoruz. Mögen de bir Modalverbtir. Modalverb kip belirtici anlamına gelir ve kip belirteçleri de ikinci bir fiile ihtiyaç duyarlar. Bu kullanılan ikinci fiil de cümle sonunda mastar halde bulunur. Şimdi birazdan örneklerde göreceğiz. Ve modalverbler ich, du, er, sie, es'te değişime uğrar. Ancak ich ile er, sie, es'in çekimi modalverblerde hep aynıdır arkadaşlar. Bakın mögen fiili de bu şekilde değişime uğrar. Mögen sevmek anlamına gelir. Ich mag, severim. Du magst, sen seversin. Er, sie, es mag, o sever. Wir mögen, biz severiz. Ihr mögt, siz seversiniz. Sie, sie mögen, onlar sever, siz seversiniz şeklinde Türkçe'ye de çevrilir. Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Örneklerimize geçelim bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modalverbleri biz können'i işlediğimizde şunu söyledik. Modalverbler cümlede ikinci sırada bulunur. Özneye göre çekimlenmiş halde düz bir cümlede ikinci sırada bulunur. Soru yapacaksak bunu başa alırız. Yani modalverbi cümlenin başına alırız soru yapacağımız zaman. Ama düz cümlede modalverb ikinci sırada fiil çekimlenmeden hiçbir şahsa göre değişikliğe uğramaz ikinci fiil. Fiil değişmeden cümlenin sonunda mastar halde cümlenin sonunda kullanılır. Bakın ve dedik ki modalverbler her zaman ikinci bir fiile ihtiyaç duyar. Ama mögen onlardan biraz farklıdır arkadaşlar. Mögen modal verbinde ikinci fiili kullansanız da olur, kullanmasanız da olur. Ve kullanılmama durumu daha fazladır. Bakın ich mag Pizza essen. Ben pizza yemek istiyorum. Pizza yemeyi seviyorum. Ich mag Pizza essen. Ben pizza yemeyi seviyorum. Ama Alttaki cümle daha yaygındır. Ich mag Pizza. Ben pizza severim. Was magst du? Sen ne seversin? Ich mag Banane. Ben muz severim. Ich mag Banane. Sie mag keinen Käse. Bakın mögen modalverbi kendisinden sonra ikinci bir fiili ihtiyaç duymayabilir ve bu durumda da mögen fiili akuzatifle kullanılır. Sie mag keinen Käse. O peynir sevmez. Meine Schwester mag Schokolade. Kız kardeşim çikolata sever. Meine Schwester mag Schokolade.